Kansere yakalanan morbid obez hastaların tedavisiyle ilgili yeni bir yaklaşım gündeme geldi. Bu tedavinin ismi Bridge çalışması. İngiltere'den yapılan bir çalışma. E, Türkçe karşılığı da köprüleme çalışması olarak adlandırabiliriz. Burada özellikle kansere yakalanmış obez, morbid obez bireylerin tedavilerinin her zaman çok zor olduğunu biliyoruz. E, bu çalışma ile bu grup hastalarda öncelikle bariyatrik ameliyatı gerçekleştirerek hastaların hızlıca kilo kaybının sağlanması ve metabolik olarak düzelmesini gördükten hemen sonra kanser tedavisine başlanması ve uygulanmasının çok daha iyi sonuçlar doğuracağı gündeme getirildi. Şu an için küçük bir çalışma, her hastaya uygulanmıyor ancak çalışmanın sonucunda gelecekte çok iyi sonuçların vaat ettiği görünmekte. O yüzden çok kilolu olan hastalar kansere yakalandıklarında tedavi güçlüğünü bariyatrik ameliyatlarla aşmak mümkün gibi görünüyor. Bunun için çalışmaları çok yakından takip ediyoruz. Çok daha detaylı bir sonuca ulaşıldığında gene tekrar sizlerle bu çalışmaları paylaşacağım.